Merhaba arkadaşlar.
Bilimini matematiği sallasaydın.
Şimdi geldik. Geldik.
Hayır öyle değil yani, okuyup da kafana yatan şıkkı seçseydin mesela.
Geldik.
Mantığına yatan şıkkı seçseydin.
Şimdi Osmanlı kahvesi yiyoruz ve sonunda karışık yiyeceğiz.
Şıklardan giden de mutlaka D'den Aynen gerçekten benim çözdüklerim de hep öyle oldu.
Evet, çok güzel. Şu lezzet. Limon.
A çok azdı.
Evet, görüyorsun.
Mantığı
Şimdi sütlü menengiç kahvesi yiyoruz.
Neyin? Bismillahirrahmanirrahim'i kodlamış.
Güzel.
O ne be? O ne be?
Şimdi karışık yiyeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim deyip kodlamış.
Ama bize
Ne yapmış?
Hayır öyle değil bence.
dur.
Yani şey yapmış. E, hiç kitapçığın yüzünü açmadan direkt kodlama yapmış.
Ha, aynen. Gürsel de öyle yapmıştı. Gürsel de iki yüz otuz almıştı sallayarak.
Oy Allah'ına kurban. Yedin mi annem eriğini?
Bir karışığı da yedik.
Ama annem çok ayıp. Öyle yapılmaz. Ayıp. O senin saçlarını sever.
Ayıp.
Evet ayıp. Ayıp yapılmaz öyle anne. Anneanne çok ayıp de. Söyle.
Şu anda yedik. Taze biraz baktık, çok güzeldi.
Ellerini.
Kamera değiştirdim.
Ya sana kesme dedik durduk. Yok sözüne giriyor. Ya azıcık girer sonra da uzar gider dedik sana. <laughs> Çocuğu şey erkek tıraşı yapıp yapıp koydu.
Geldik. İyi oldu. Abone olmayı unutmayın ve abone olduktan sonra katılmayı unutmayın. Hemen Kütük üyeliğine, üyeliğine girmeyi unutmayın. Şu anda geldik biz. Şu anda videonun sonuna geldik. Kapatıyorum kamerayı. Kapatıyorum.